Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz artık Sağlık Bakanlığı atamalarına az bir zaman kaldı. Ve benim de amacım elimden geldiğince bu zaman gitgide daralsa da belirsizliği ortadan kaldırmak ve en azından atanabilir miyiz, atanamaz mıyız ya da kaç tane kişi alınacak bunlarla alakalı öngörülerimi sizinle paylaşmak. İlk etapta hatırlıyorsunuz Sağlık Bakanlığı kaç kişi alacak ve atamalar hangi tarihte olacak onunla alakalı detaylıca bilgi vermiştim. Ardından da bana YouTube üzerinden çok fazla mesaj geldi. Hocam her bir branşa özel bir şekilde video, detaylı analiz videosu çeker misiniz diye. Ben de öğrencinin iyiliği için tabii ki de her zaman çalışmaya devam ettiğimden dolayı bu fikri mantıklı buldum. Ve şimdi her branş için tek tek videolar paylaşıyorum. Bugün bu videoda sizlerle lisans hemşire kaç kişi alınabilir, total alımdaki yüzdelik pay kaç kişi olacak ve kaç puanla kapatabilir, sıralamalar kaça kadar düşebilir, bununla alakalı detaylıca bilgi vereceğim. Ama biliyorsunuz ki biz bunları aslında yaparken belli verilerden faydalanarak yapıyoruz ve belli analizler sonucunda ortaya çıkıyor. Yani bunu kafamıza göre işte bu kadar alınabilir, bu kadar kişi alınacak diye sallamıyoruz. Zaten beni tanıyanlar bilir ya da en azından Instagram'dan takip ediyorsanız oradan da bakabilirsiniz. Bu zamana kadar tercihini yaptım öğrencilerin hiçbirinde hatalı tercih yapmadık ve puan tutan herkes istediği yere atandı. O yüzden arkadaşlar bunun için doğru bir analiz gerekiyor. Şimdi ben analizlerimi sizinle paylaşacağım. Ve ona bağlı olarak da kafanızda en azından belli başlı şeylerin belirmesi için yardımcı olmaya çalışacağım. Arkadaşlar öncelikle hangi yıllarda ÖSYM toplam kaç personel almış, bunların kaç tanesi lisans hemşire ve kaç puanla kapatmış detaylıca bir bahsedeceğim. Siz de bunları benle birlikte not alabilirsiniz. Ardından da bu rakamsal verilerden yola çıkarak bir saptamada bulunacağız. Ben 2018'den itibaren başlattım arkadaşlar bu verileri. Çünkü 18'den öncekiler çok eski yıllar olduğu için, örneğin 16 KPSS'yi baz alsak aradan 8-9 sene geçtiği için bizimce sağlıklı veri olmayacaktı. O yüzden 18 aldım ama ağırlıklı olarak da en son alım olan, daha doğrusu en son KPSS puanı olan 22 KPSS puanına ağırlık verdim. Buradan da verilerimizi oluşturacağız. Şimdi arkadaşlar 2018 KPSS'de 2025 ataması yapılmış. Bu atamanın tarihi 6 Nisan 2020. Ve bu atamada arkadaşlar toplam 17.991 tane personel alınmış. Bu 17.991 personelin 5.693 tanesi hemşire, lisans hemşire, altını çizerek söylüyorum. Ve en düşük kapatılan puan 54.11. Gördüğünüz gibi gayet makul bir puan, gayet düşük bir puan. O yüzden hemşire arkadaşlar en azından kaygınız diğer branşlara göre nispeten biraz daha az olabilir. Birazdan zaten kaç aralıkta kapatacak onu da söyleyeceğim. O aralıkta olup olmadığınızı değerlendirebilirsiniz. Geldim şimdi 2020 KPSS puanına. 2020 KPSS puanıyla arkadaşlar 2020 14 ataması olmuş. Ve bu atama 1 ile 7 Aralık 2020 tarihlerinde yapıldı. Toplam 12.000 tane personel alındı. Bunların 3681 tanesi lisans hemşire mezunu arkadaşlar. Ve en düşük yerleşen öğrencinin puanı da 60.1.
Ardından arkadaşlar 2022 5 ataması oldu. Bu da 15 Mart 2022 tarihinde yapıldı. Bu arada bu söylediğim iki atama da yine 20 KPSS puanıyla. Ve bu 2022 5 atamasında, yani 15 Mart'ta olan atamada toplam 10.000 tane personel alınmış. Bunların 4397 tanesi lisans hemşire. Ve en düşük kapatılan puan 69.3 puanla kapatmış arkadaşlar, haberiniz olsun. 2022 KPSS arkadaşlar. Şimdi bu bizim için önemli. Niye? Çünkü verileri de birazdan buna göre oluşturacağız. 2022 KPSS puanıyla 2022 11 ataması olmuş. Bu alımın tarihi 30 Kasım 2022 sevgili arkadaşlar. Toplam 31.183 tane alım olmuş. Bunların 4998 tanesi. Yani iki kişi de olsa 5000 kişi olacak. 5000'e yakını 4998 tanesi hemşire alımı. Lisans hemşire ve kapattı puan 73.68. Arkadaşlar 22 KPSS'yi önemsemek lazım. Niye? Biliyorsunuz bu KPSS ve bu KPSS'den sonraki gelişmeler hepimiz için olağanüstü diyebileceğimiz şeylerdi. Yani pandemiye bağlı olarak oluşan tablolardır. Biliyorsunuz depremden kaynaklı olan istihdam sıkıntısıdır. Yeni şehir hastanelerinin açılmasıdır. Böyle olunca da çok ciddi bir alım yaptı. Zaten birazdan değineceğim. Dediğim gibi 22 KPSS ile Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı personel sayısı, alım sayısı 89.783. Yani nereden baksanız sevgili arkadaşlar 90.000 tane personel alınmış. Ve bu çok ciddi bir rakamdır. Onlardan birincisi olan 2022 11'de de dediğim gibi 31.183 tane personel almış. Bunların 4998 tanesi hemşire ve 73.68'de kapatmış. Ardından 2023 5 ataması var arkadaşlar. Bu da 28 Mart'la 3 Nisan 2023 tarihleri arasındaki olan atamadır. Burada da 31.600 tane daha personel almış ve bunların 5202 tanesi yine lisans hemşire. İlk fark ederseniz az önceki söylediğimde 73.68'di. Sonrasında ise puan, yani bu 2023 5'in puanı ise en düşük 72.3'e düşmüş. Her videomda söylüyorum, alım sayısı ne kadar fazla olursa puan o kadar düşer. Çünkü diyelim şu an 10 kişi aldı. Zaten en öndeki 10 kişi gidecektir doğru tercih yaparsa ya da sapmayla birlikte 15-16. Kişi gidecektir diyelim. Sonraki atamalarda 16'dan itibaren aşağıya sayar. Böyle olunca da otomatikman ne olur? Puanlar düşer. Zaten gördüğünüz gibi 73.68'de kapatmış. Sonraki alımda 72.3'le kapatmış. Ve daha da düşüyor puanlar. 2024 5 ataması. Bu da arkadaşlar 4 Mart 2024 tarihinde yapılan bir alımdır. Toplam 27.000 tane personel alınmış. Bakın bu 27.000 personelin 13.000 tanesi lisans hemşire. Bu çok ciddi bir rakam arkadaşlar. Zaten buna bağlı olarak da puanlar 67.51'e kadar gerilemiş. Niye çok ciddi bir rakam dedim? Nereden baksanız yarı yarıya hemşire alınmış. Yani bir sürü branş var ama her iki kişiden biri hemşire olarak atanmış arkadaşlar. Totale baktığımızda da arkadaşlar 2022 KPSS puanıyla az önce söylediğim gibi 89.783 tane personel alınmış. Bu 89.783 personelin de 23.200 tanesi hemşire, lisans hemşire. Biz bunu böldüğümüzde de 3.8'e denk geliyor arkadaşlar. Yani atanan her 4 kişiden biri ortalama lisans hemşire mezunu olarak atanmış sevgili arkadaşlar. Peki biz bunu günümüze nasıl uyarlayabiliriz? Şimdi arkadaşlar önümüzde iki tane senaryo var. Bunlardan birincisi şu anda benim önceki videoda da bahsettiğim 30.000 tane alımın olması ve bu alımın ikiye bölünmesi. Bakın ben sizinle hemfikirim. Bazen öğrenciler bana videoda yazmış. Hocam bu alım sayısı çok az değil mi? Evet, kesinlikle az. Ben bu konuda sizinle hemfikirim. Lakin alımları ben yapmıyorum. Keşke ben yapsam 30 değil 130 bin tane alırım ve inşallah hepinizin atanmasına katkım olurdu. Ama biliyorsunuz ki son zamanlarda zaten Maliye Bakanlığı tarafından da açıklama yapıldı ve bütçe tasarrufu kapsamında çok fazla personel alınmayacağına dair. Bu diğer kurumlarda kendini bariz bir şekilde gösterdi. Lakin içlerinde Sağlık Bakanlığı etkilenmedi mi? Etkilendi. Ama bana göre en az etkilenecek kurumlardan biri Sağlık Bakanlığı'dır. Niye? Çünkü sağlık sektörü dinamik bir sektördür. Yani duran bir sektör değildir. Her gün yeni bir hastane açılıyor, emekli olanlar var, yeni bir istasyon açılıyor, yeni bir sağlık ocağı açılıyor ve gitgide nüfus oranı artıyor, nüfus sayısı artıyor. Buna bağlı olarak hastalık riskini düzeltmemiz gerekiyor ya da önlememiz gerekiyor. Böyle olunca da sağlık sektörü fazla bir istihdama açık. Bu alanda da yine diyorum 30 bin tane alım az olmasına rağmen son konuşulan şeyler arkadaşlar, yani görünen tablo 30 bin tane personel alınacağı ve bu alımın ikiye bölüneceği yönünde. Umarım ikiye bölünmez. İki tane alım olur en düşük ama en azından 30-30 alsınlar. Bu iyi tablodur. Ben şimdi ikisine göre de sizi uyarlayacağım. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz çok fazla yeni bir hastane yapılma süreci var. Şehir hastanesidir, bu normal devlet hastanesidir. Ve istihdam olarak en avantajlı grup sağlık sektörü alanında söylüyorum net bir şekilde lisans hemşirelerdir. Niye bu kadar net ve keskin söylüyorum? Arkadaşlar hastaneden gidelim. Çünkü lisans hemşirelerin çoğunlukla çalışma alanı hastaneler olduğu için. Biliyorsunuz yeni bir hastane açıldığında örneğin oraya 3 tane diyetisyen alınıyordur. Örnek veriyorum, rakamları şu an tamamıyla aklınıza kalsın diye, net bir gerçek değildir. Yani diyetisyen sayısı bellidir. Ya da oraya alınan anestezi sayısı bellidir. Daha sınırlıdır yani, belliden kastım. Lakin hemşire sayısı çok fazladır. Yani bir yerde ya da büyük bir hastane binlerce hemşire dahi alabilirsiniz. Niye? Çünkü hemşirenin çalışma alanı çok geniş, istihdam alanı çok geniş. Yani doğumhanede de hemşire var, yoğun bakımda da hemşire var, servislerde de hemşire var, poliklinikte de hemşire var, acil serviste de var, müdahale odasında da var. Hemşirelerin çalışma alanı çok fazla olduğu için yeni yapılan bir kurumda ya da bir alımda otomatikman hemşire alımları çok fazla oluyor. Şimdi 15.000 kişi aldığını varsayarsak Bu 15.000 kişinin yine en fazla kadroyu hemşireler oluşturacaktır. Totalde 30.000 alım diyoruz ve bu 30.000 alımda konuşulan 7.000 ile 9.000 arasında işçi kadrosu. Yani işçiler de bunun içine dahil olacak. Ortalama 8.000 tane işçi alımı bekleniyor. Ve bunu geriye çıktığımızda bizim 22.000 tane sağlık personeli alınacağını öngörüyoruz. Arkadaşlar bu 22.000 tane personelin yine çok rahat bir şekilde benim tahminime göre 4.000 ile 6.500 arası. Ortalama ise 5.000, yine 5.500 tane hemşire alınacaktır. Ve hemşirelerde bir diğer avantaj da şu: standart sapma çok fazla oluyor. Yani şöyle düşünün, bir yere 100 kişi alıyor, bir de 5000 kişi alıyor. O 100 kişilikte örneğin sapma 140'a 130'a kadar ilerlerken 5000'lik olan sapmada 6500'lere, 7000'lere, bazı durumlara 8000'lere kadar sapma olabilir. Bakın birincide sadece 30 kişilik sapma oldu. Diğerinde 3000 kişiye kadar da sapma olabiliyor. O yüzden benim buradaki öngörüm arkadaşlar, puan bandına baktığımızda da geniş bir aralık söyleyecek olursam ilk alım için ya da total alımların sonucunda 71 ile 76 arasına kapatmasını ben öngörüyorum. Peki biraz daha hocam bunu daraltırsanız ne diyecek olursunuz? Arkadaşlar 72 ve 75 bandı arasında kapatılacaktır diye düşünüyorum. Bu ısrarla söylüyorum, 30.000 alım olursa ve 30.000 alım ikiye bölünürse en son giren öğrencinin puanı tahmini bu aralıkta olacaktır. Lakin bir de ikinci ihtimal var dediniz hocam. O da 30 artı 30 yani 60.000 alım. Belki daha da artabilir. Eğer ki bu şekilde bir alım olursa da arkadaşlar kuvvetle muhtemel puanlar yine 67 68 bandına kadar düşecektir. Belki 66,5'a kadar düşme ihtimali var. Çünkü bu sayılar otomatikman ikiye katlayacaktır. Yani tahminime göre işte 5000, 5500 paramedik değil de hemşire değil de 11.000 tane, 12.000 tane hemşire alınacaktır. Böyle olunca da ne olacak? Puanlar daha da düşecektir. Evet, hemşirelerde sapma çok fazla diyoruz ama son zamanlarda gördüğünüz gibi yığılma da fazla. Az önce mesela ne dedim? 18 KPSS'de en son giren 54.11, 2020 KPSS'de ise bu rakam 60.1'e yükselmiş. 2022'de ise en son giren adamın puanı 67.51. Yani 7 puanlık 8 puanlık ciddi artışlar söz konusu olmuş. Şu anda evet bu kadar ciddi bir artış olup da 75'in altı atanmaz diye bir şey demiyorum. Benim yine tahminim 71 ile 76 geniş aralık yelpaze. Biraz daha hocam daraltacak derseniz, daraltır mısınız derseniz 72 ile 75 arasında olanların atanma ihtimali var. Ama alım sayısı 30 bine sınırlı kalmazsa, ki umarım kalmaz ve hepiniz atanırsınız. 30 bin değil de dediğim gibi 60 bin olursa ve bu 30 bin 30 bin şeklinde tek seferde 30 bin kişi alırlarsa o zaman da arkadaşlar totalde en sonuncu da yani giren kişinin puanın 67'lere, 68'lere, 67,5'lara kadar düşme ihtimali de var.
Şunu net bir şekilde söyleyeyim. En azından en garanti olanlar, yine diyorum en net istihdam alanı hemşirelerindir. Lisans hemşirelerindir. Bundan sonrası için de hastane yapımı vesaire devam ettiği için, ki devam edeceğini düşündüğümüz için, sonraki alımlarda da yine kontenjan olarak en fazla kontenjan lisans hemşirelere ayrılacaktır. Puan olarak da diğer branşlara nispeten daha düşük kapatma ihtimali olan alan lisans hemşiredir. Ama her bölümün önü olduğu gibi lisans hemşirelerin önü de yavaş yavaş doluyor. Yani önü doluyor derken atanamazsınız anlamında demiyorum. Ama az önce de söyledik, 18'de 54.11 ile atanmışken günümüzde yani en son alıma göre 67.51 ile atanır hale gelmişiz. Arada 13-14 puanlık bir artmış. Bundan yıllar sonrası için diyorum. Tabii ki de bu 67 puanlarla atanmak da mümkün olmayacak. Minimum puanlar 74-75 konuşuyor olacağız. Ama inşallah biz o yıllar sonraki alımlara kalmak zorunda, yani kalmayız. Öyle bir ihtimal olmaz. Ve bu ilk alımda atanır gideriz. Bunun için arkadaşlar tahminim bu aralıklardır. Umarım katkısı olmuştur. Bana arkadaşlar tercih danışmanlığıyla alakalı çok fazla mesaj geliyor. Her videomda söylüyorum. Belki bilen arkadaşlar biliyordur. Kontenjanım çok hızlı doluyor arkadaşlar. Yani bir önceki alımda açtım, 4 dakikada doldu komple. Buna bağlı olarak şu anda henüz alımlara başlamadım. Ama beni mutlaka Instagram'dan takip edin. Küçük harfle inanç C ile 888. Oradan takip edin. Çünkü duyuruları oradan yapıyorum. Tercih alımına başladım diye ya da kontenjan açıldı diye paylaştığımda, duyuru yaptığımda bana hızlı bir şekilde mesaj atarsanız en azından kontenjan dolmadan sizi de dahil edebilirim. Kafanıza takılan her şeyi yorumlarda yazın. Bir de ben her branş için şu istekte bulunuyorum arkadaşlar. Lütfen puanınızı ve branş sıralamanızı, genel sıralamanızı demiyorum, branş sıralamanızı yoruma yazın. Niye? Çünkü sevgili arkadaşım sen 69 almışsındır. Başka bir arkadaşın ya da rakibin 68.7 almıştır. Aranızda 0.3 puanlık fark olsa dahi en azından kaç kişilik bir oynama var? O 0.3'e kaç kişi yığılmış ya da yığılmanın en fazla olduğu aralık hangi aralık? Bunu hep birlikte işbirliğiyle tespit edebiliriz. Bu niye çok çok önemli? Az önce de söyledim. Doğru tercih önemlidir. Sen tercih yaparken önündeki kişilere göre yapacaksın. Evet, puan önemli ama daha da önemli olan özellikle bakanlık atamalarında sıralamaya göre, branş sıralamasına göre tercih yapılır. O yüzden de sen önünde kaç kişi var, arkanda kaç kişi var, nerede ne kadar yığılma var, bunları tespit etmek zorundasın. Bunun için de doğru tercih çok çok önemli. Doğru analiz de önemli. Ama sizin de kafanıza bir şablon oluşması için sizden ricam yine diyorum, yorumlar kısmına mutlaka kaç puan aldığınızı virgülüne kadar ve branş sıralamanızın kaç olduğunu yazın arkadaşlar. Kafanıza takılan bir şey olursa da her zaman sorun. Her daim yanınızdayım. Ve sizden tek bir ricam var arkadaşlar. Hep sizin için emek veriyorum biliyorsunuz. Tek yapmanız gereken ya da sizden tek ricam videoları arkadaşlarınıza da paylaşmak. Çünkü ne kadar çok kişiye ulaşırsam ya da ne kadar çok kişiye katkım olursa benim için o kadar iyidir. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.